Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Erkek köpeğim kısırlaştırıldığı halde bacak kaldırmaya devam ediyor. Bu normal midir? Şöyle ki bildiğiniz gibi erkek köpeklerde bacak kaldırma doğal bir içgüdüdür ve belli bir yaşa geldiğinde başlar. Ölene kadar da devam eder bu güdü. Bizim bu erkek köpeklerde yaptığımız kısırlaştırma olayı, yaşı tabii çok önemli. Eğer yaptığımız kısırlaştırmayı köpeğimiz bacak kaldırmaya yeni başladığı dönemde yaparsak bu bacak kaldırma olayı onda artık bir alışkanlık olmadan bunun önüne geçmiş oluruz. Ve bu şekilde bir kısırlaştırma yaptığımızda erken yaşta köpeğimizde bu alışkanlık olmadığı için daha sonrasında bacak kaldırmayı bırakabilir. Büyük ihtimal genelde erkek köpekler bırakıyorlar. Fakat eğer ki üç yaşında, dört yaşında, beş yaşında kısırlaştırma yaparsak o zaman bu bir alışkanlık olarak köpekte oturmaya başlıyor. Yani normal şartlarda bacak kaldırmanın sebebi testosteron hormonu iken bu hormon kesildikten sonra dahi köpeğimiz bacak kaldırmaya devam ediyor. Çünkü yıllar boyunca sürekli tuvaletini bacak kaldırarak yapmış ve bu artık onda bir karakter, bir alışkanlık olarak oturmuş. Bu yüzden de eğer köpeğimizin, erkek köpeğimizin bacak kaldırmasını istemiyorsak ve kısırlaştırmaya kesinlikle karar verdiysek tavsiyem bacak kaldırmaya başladığı yeni zamanlarda biz bunu yaparsak bu alışkanlık oturmadığı için onu kesmiş oluruz. Ha, tabii ki istisnalar var mı? Her zaman var. Testosteron hormonu sadece de testislerden salgılanmadığı için de bazı durumlarda köpeğimiz erken yaşta dahi kısırlaştırılmış olsa da bacak kaldırmaya devam edebilir. Bunu yapıyorsa artık o da anormal bir durum değil. Onu da normal karşılamak lazım. Ama genel olarak erken yaşta yapıldığında bacak kaldırma olayını tamamen çözmüş oluyoruz.